Amerikancı olan sadece Kürtçü değil, Türkçü değil, Türkçü değil, Kürtçü de var. Yeni kalktım da. FETÖ, RETÖ bunlar arkadaşlar. FETÖ, RETÖ, Erdoğan, Barzani bunlar hepsi plan. Okey. Yani iki Amerika'nın bir ucundan Türk, bir ucundan Kürt tutmuş. Ya, Kürt Yahudi ile olmuş gördüğün gibi. Şeyle. Işık sorunu var. Bir dakika, bilgisayar açamadım da yeni kalktım. Yani FETÖ Kürtçü yapıyordu sanırım. Onları Türk durdurdu fakat Türk diğer tehlikeyi görmedi AKP'li. AKP'ye sığınan MHP şu falan. Sadece FETÖ yok arkadaşlar. Hatayı burada yapıyorsunuz. Şimdi sen vay efendim benim ülkemi kurtarmama yardım etti diye. Tamam mı? Doğru ışık pozisyonu önce bulduk. Fazla oyundan gözüme vurdu da. Oh. Ah. Fazla oyun bilgisayara çok baktım. Oyun bilgisayar şu bu şey, film falan derken gözümü açtırtmışım. Aşağı devamlı bakmak gözü bozuyor biliyorsun. Ah. Yani sadece FETÖ RETÖ olayı değil. İşte FETÖ olayı değil, RETÖ de var. Ama siz onu es geçtiniz. Niye? Vay efendim Kürtlere karşı bize yardım etti diyorsunuz. Vay Erdoğan, vay liderimiz. Yunan'ı görmüyorsun ama. Yunan'a da yardım ediyor ama. Avrupa'ya okey diyerek. Bak Avrupa'ya arkasına, Avrupa'ya boyun eğdi diye Erdoğan. Yunan'ın bu şımarıklığı nereden geliyor sen? Amerika'da tabii Yahudi tarafı kazandı. Ve askerleri üstleri dizmeye başladı. Yahudi senden yana sanıyorsun Trump. Trump yani Yahudi tayfası senden yana sanıyorsun Türk. Büyük hata diyorsun. Kürt de birlikte değil mi? Kürt kızlarıyla evlendirilmiyor mu? Yahudi kızlarıyla Kürtler evlendirilmiyor mu? Vaat edilmiş toprakların peşinde olan kim? Hristiyan değil mi? Hristiyan da ayrı bir toprağın peşinde ama yedi kiliseler bölgesinin peşinde o da. Yani Yahudi ve Hristiyan'dan dost olmaz. Onlar Son Mehdi'yi uyarı, bir çeşit uyarıcı olan Son Mehdi'yi tanımadılar ki es geçtiler. Umursamadılar. <laughs> Ve savaşa gelecekler. Onun için arkadaşım ben size uyarayım. Erdoğan ve Barzani proje, FETÖ, RETÖ bir proje. Biri bir Amerika ile, öbürü öteki Amerika ile. Kürt Yahudi ile, Türk de Hristiyanla Obama ile. Hatırla Erdoğan böyle yanağını falan tutuyorlardı, böyle sevişiyorlardı böyle. Yani, bu şekilde sonra Hristiyan tayfası, Obama tayfı, Demokrat tayfı işte kaybedince Erdoğan'a zor duruma düştü işte, anladın mı? Biden yine başa geçerse eminim ki bunlar allem edip kallem edip yine Türkiye'yi eski durumuna döndürecek. Ama asıl tehlikeyi unutmayalım, bir dakika onu bahsedecektim asıl. Asıl büyük tehlike şu, bunlar şimdi Yahudi Amerika, yani Amerika, Yahudi Amerikası ile Haçlı Amerikası adamları Erdoğan'dan kurtulmaya çalıştığınızı fark edip askerleri dizip Avrupa ve Amerika Paşinyan'ı kullanıp Ermenistan'ı, Azerbaycan'ı gıdıklayıp tabii vay Türkler kardeş ülke falan deyip şey yapıp yani Azerbaycan'ı kullanarak şöyle söyleyeyim, Amerika yani Deccal, Amerika ve öteki Amerika, Yahudi ve Hristiyan iki kanadı var zaten. Azerbaycan'ı, Ermenistan'ı kullanıp Azerbaycan'ı tahrik ederek Türkler Rus'un arasını açıp son çare böyle bir şey yapacaklar herhalde. Yani evet, bir isteyecek. Türklerin katılmasını istiyorduk. Onun için yaptık diye itiraf etti Ermeni zaten. Şimdi Rusya da geldi. Şimdi Türk nasıl katılacak? Katılırsa ikiye bölünecek. Rus atomu atacak. Tabii kaos çıkaracak. Amerikan ekmeğini yağ sürecek. Tamam, Ermenistan evet bir oyun. Ermenistan yaptığı bir tuzak. Ruslar arayı açıp Kürt ve Kürt FETÖ diyelim yani. Fethullah FETÖ'nün ekmeğine yağ sürecek. Çünkü FETÖ bir yarım Türkiye alacak. FETÖ diğer Türkiye alacak. Ya Türkiye ikiye bölünecek. Buna kimi kullanacaklar? Ermenistan'ı kullanıp o yatak görünüyor. <laughs> Sorry. <laughs> Evet. Aksi.
Evet. O yorgun işte, ne var? Yatıyoruz işte. Zaten Dünya Savaşı kapıda. Ne yapacaktık? Yahudi ve Hristiyan Amerikası iki parça Türkiye istiyor. İki sömürge. Türk ve Kürt'ü kullanıyor bunun için. Ve son kod şimdi Türkiye'de bu uyanma oldu ya. Savaş bahane edip bir savaş çıkartıp bunlar ayrışmıyor. O zaman Rusları kullanıp bunları bölelim. Planını uygulayacak. Deccal'in planını deşifre ediyorum, evet. Yani Ermenistan'daki Ermenistan atakları birer tuzak. Ermenistan'ı yem ediyor Amerika. Ermenistan'ı kullanıyor. Rus ve Türk'ü uyarayım. Bu bölgeyi koruyacak olan sizlersiniz arkadaşlar. Bu oyuna gelirsiniz. Birbirinize girerseniz evet, Amerika kazanacak. Putin Haç'taki İsa değildi. İkinci İsa, ikinci Musa, ikinci Muhammed aynı kişi. İşaretleri çıktı. Hepsine ben vardım. Putin'e söyleyin. Putin'e uyarın. Amerikan ekmeğine yağ sürmesin. Paşinyan'a kanmasın. Tuzak var. Amerika Erdoğan ve Barzani'yi kullanıyor. Erdoğan ve Barzani'yi desteklememeniz gerekiyor. Tamam mı? Türk, Kürt, Türk, Kürt, Rus uyan. PKK dediğin Asala lan. <laughs> Asala gibi bir şey. Ermeni ve Yahudi'den oluşuyor. Ermeni ve Yahudi olan Kürtler onlara katılıyor. Sünnetsiz yakalanmalarından nedeni o işte. Türk'ün uyanık olması lazım. Kürdün de tabii. İnançlı Kürt. Normalde Türk ve Kürt kardeş arkadaşım. Ama Allahu Ekber diyen kardeştir. Bölücüler burada kitap ehlidir. Deccal'dir. Erdoğan ve Barzani'dir. Ve onların elemanları, memurlar, Süfyanlar kimler? Süfyanlar Erdoğan ve Barzani. Tamam. Uzak durun. Lanetleyin hatta. Destek olmayın. Bunlar projedir. Aa, sol işareti çıkmış. Sol anda işaret olacak dedi. Ama yine şey gibi çıkmış ya. Ters aç gibi. Görebiliyor musun bilmiyorum. Şöyle yapınca. Bak. <laughs> O video Antichrist de benim ya, bak nasıl çıkmış. Sol anda işaret olacak dedi bu işte. Dikkatli bakınca ters saç gibi duruyor. Aha, ışığımı tutturamadım daha. Daha belirgin oluyordu o video, vardı bir tane. Çekilirken silmiştim, çok daha belirgin çıkmış. Şimdi fazla uyuyamadım. 1-2 saat uyudum da. 2-3 saat neyse. Şimdi. Ya çok uyku basıyor. Acayip.
Şimdi arkadaşlar, Amerika Erdoğan'ı kullanarak, şimdi Erdoğan daha doğrusu kaybedeceğini anlarsa bu tezgah Ermeni ile Avrupa ve Erdoğan bu tezgahı deneyecek ve Türkiye'yi bölünmeye çalışacak, dikkat edin. Buradaki Barzani Erdoğan derken bunu diyoruz, bak sizi bölünmeye mecbur edecek Rus saldırınca. Amerikan da oradan. Yani bak Rus atomu atacak. Yani Amerikan, Rus, Amerikan artı Kürt artı Yunan. Ondan sonra bir büyük haç, böyle dört yönlü bir haç yaptığı zaman Mersin'den, Ege'den, Rus dahil yukarıdan, doğudan da Kürtler falan, Amerika. Orada üstleri var ya, doğudan da böyle sağlar mı tam bir böyle haçın ortasına düşeceksiniz arkadaşlar. Onun için bu tuzakları görün. Erdoğan'ı tekmeleyin. Erdoğan Barzani'leri hepsi bölünmek için kullanıyorlar. Tamam mı? Türk, Kürt, uyan. Gerçek Mehdi benim. Yeni kalktım da bir şey içmedim yani. <coughs> Görev aşkı benimki yani. Uyarıyoruz işte. Son Mehdi benim, evet, büyük Mehdi dedikleri. Uyarıyoruz işte. Tamam mı? Olur. Yani Avrupa ve Erdoğan, AB ve Erdoğan ve Paşinyan, Paşinyan'ı kullanıp Rus'la aramızı açıp sonra bir de ekstradan kendileri de gelecek belki de. Üsleri kurdu ya. Güney Kıbrıs'a, Bulgaristan'a, Yunanistan'a üs doldurdu Amerikan. Deccal yani. Bunları görün arkadaşlar. Atom dahil her güçlü silah alın. Ama Rusya ile aranız açılabilir işte. Ne yapacaksınız o zaman? Rusya ile aranız açılırsa o zaman nasıl savunacaksın ülkeyi? Ya, bilmiyorum arkadaşlar. Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz gibi görünüyor. Neyse. Bombalandıktan sonra tanırsınız belki Mehdi'nizi. Yani de ölmezse arkadaşlar buluşuruz o zaman, tamam. Öyle. Uyku şaşkını bu kadar oldu be. Şöyle. Delikte uyuyorum da hep böyle bir garip oldu. Neyse ama İlham da ters bir zamanda geldi böyle. Neyse. <laughs> Rabbim kusura bakmasın, biraz yorgunum da. Evet. Evet, tamam, bu kadar.
Başka ne diyeyim arkadaşım? Başımız belada. Erdoğan tepenizde olduğu sürece her an iki parça olabilirsiniz. Yani tepenizde Erdoğan, kıçınızda şey ne derler? Yanı başınızda Barzani olduğu sürece tehlikedesiniz arkadaşlar. Erdoğan Barzani piyonlarından kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkisiz hale getirmeniz gerekiyor. Anladın mı? Başka çareniz yok. Yoksa ufak bir operasyonla, şimdi Azerbaycan bahanesiyle Ermeni'yi kullanarak ufak bir operasyonla Rus'la aranızı açıp iki parça Türkiye, sömürge ve iki parça bir Türkiye olabilirsiniz arkadaşlar. Daha beter bir sömürge yani. Şu anda olduğunuz gibi zaten aslında meclis devre dışı. Bu ne demek? Şu anda Türkistan, Kürdistan, Kürdistan halindesiniz. Erdoğan ayrı sömürtüyor, <laughs> Barzani ayrı, Irak ayrı sömürüyor, Suriye ayrı sömürüyor, Türkiye ayrı. Yani feci şekilde dağılmışsınız arkadaşlar. İşte bundan kurtulmanın yolu da Erdoğan'dan, Barzani'den, Amerika'dan kurtulmak. Kur'an'da ve İslam'da tek yürek olmak. Rusya'dan da faydalanabilirsin, Pakistan'dan da faydalanabilirsin. Pakistan da Rus'tan almış galiba atomu. Yanlış bilmiyorsam öyle bir şeyler söyleniyor. Tamam, atomlu alacaksın. Atom süpersonik roketler var ya. Böyle EMP bu falan yaptıysa eğer hemen işte, süpersonik atomları yollayacaksın. Amerika'ya duman edeceksin. Bu kadar. O da bunu bildiğinden bir şey yapamayacak. Ve virüs yollayacak. İşte virüse bir çare bulacaksın o zaman. <laughs> Bir çare yok. Ne şey unuttum ya. Hay aksi sürede bitiyor. Neydi? Uf, bir dakika. Ha, robotik. Robotik ordu konuşuyorlardı da gördüm şey Erkan Rütük. Türk pardon. Hep karıştırıyorum. <laughs> Erkan <laughs> Rütük diye şey. Erkan Türk var ya, genç bir kardeşimiz anlatıyor. Robotlara karşı da Ece, Prenses Ece var ya, Ece Ergüvenç. Onun anlattığı EMP kullanacaksınız. Çözümleri bunlar yani. Robotik ordudan korkma. Allah'tan kork. Bunlar çözüm var. EMP. Tamam mı? Robotlara, Terminatorlara, Cyber'lara karşı EMP.